Merhaba, ben Doktor Taha Uçar. Bugün sertleşme bozukluğunda kök hücre tedavisiyle ilgili konuşmak istiyorum. Kök hücre tedavisi iki binli yıllardan bu yana gündemimizde, iki bin onlu yıllardan sonra da sertleşme bozukluğu tedavisinde yaygın olarak kullanılmaya başlandı. Daha doğrusu deneysel çalışmaları başladı. Biz kök hücreyi sertleşme bozukluğu olan hastalarda, ilaçtan, penis içi enjeksiyondan fayda görmeyenlerde ve penis protezi önerdiğimiz hastalarda önerebilmekteyiz. Hastalarımızın bazıları protez maliyetleri yüzünden ya da protez bir ameliyat olduğu için penis protezini taktırmak istemediğinden öncesinde kök hücre denemek isteyebilir. Bu hastalarda önerebileceğimiz bir tedavi yöntemi. Ancak bu tedaviyi yaptırmadan önce neyi beklediğinizi doğru bir şekilde anlamak zorundasınız. O yüzden de bu konudaki kafa karışıklığını engelleyebilecek bir video olması için bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi kök hücre tedavisi nasıl uygulanmakta? Kök hücre tedavisi lokal anestezide ya da genel anestezide sedasyon altında uygulanabilecek bir tedavi. Ve biz hastalarımızın yağ dokusunu kullanarak o yağ dokusundan elde ettiğimiz farklılaşma kapasitesi yüksek hücreleri sıvılaştırılmış bir halde penis içerisine enjekte ediyoruz. Kabaca tedavi yöntemi bu. İşlem sedasyon altında ya da lokal anestezi altında gerçekleştirilebilir. Yapılan işlem esnasında karın içinden seksen ile yüz on cc, yüz yirmi cc civarında bir yağ hücresini çekiyoruz. Bu karın çevresindeki dokudan da olabilir, yani liposuction ya da erkeklerde pubik bölgedeki yağlı dokudan da olabilir. Ki pubik bölgedeki yağlı doku alındığı zaman genellikle penis boyunda da e, illüzyonist olarak, illüzyon olarak e, hafif bir büyüme e, görülmekte. Ve bu toplanan yağ dokuları mekanik filtrasyon işleminden geçildikten sonra da uygun şekilde dört beş mililitre civarında bir kök hücreden zengin sıvı elde ediyoruz ve bu sıvıyı da penis içerisine enjekte ediyoruz. Toplam işlem aslında yağ toplama işlemi on beş yirmi dakika sürüyor ama kök hücrelere ayırma işlemi bir buçuk iki saat kadar sürebiliyor. Sonrasında bunların penis içerisine on beş dakika yirmi dakika içerisinde enjeksiyonu gerekli. Bu enjeksiyon işlemi zaten bir dakikanın altında kısa bir sürede halledilebiliyor. Şimdi aslında bizim en son ürünü konuşmamız gerekiyor. Yani penis içerisinde verdiğimiz o en ufak dört beş mililitrelik ürünü sizlerle görüşmemiz, konuşmamız gerekiyor. Ne verdiğimizi sizin de bilmeniz gerekiyor. Kök hücre tedavisi diyoruz ama aslında bu dört beş mililitrelik sıvı içerisinde sadece kök hücreler yok. Kök hücrelere ek olarak yağ hücreleri, perisitler, lenfositler, düz kas hücreleri, makrofajlar ve bazı endotelyal öncü hücreler var. Ancak bu hücrelerin çoğunluğu farklılaşma kapasitesi yüksek olan hücreler. Aslında bizim peşinde olduğumuz hücreler mezenkim hücreleri. Farklılaşma kapasitesi yüksek ve parakrin etkisi var. Parakrin etki ne demek? Hücrenin O bölgeye diğer arkadaşlarını çağırabilmesi demek. Aslında çeşitli büyüme faktörlerini salgılayabilmesi demek. Kök hücrenin özelliği esasında bu. Kök hücreler tek başına belki etki göstermeyebilirler ama diğer arkadaşlarını, diğer kök hücreleri o bölgeye toplayabilme özelliğine sahipler. Aslında biz de bunun gibi bir etkiden yararlanmaktayız. Normalde kök hücre kordon kanından, kordon kanı çevresindeki jelden, plasentadan elde edilebilse de tabii ki bir başkasının hücrelerini kullanmak şu an etik açıdan çok mümkün değil. Hatta mümkün değil. O yüzden kişilerin kendi kök hücrelerini kendilerine enjekte ediyoruz. Yine kök hücre diyorum ama farklılaşma kapasitesi yüksek olan hücreleri penis içerisine enjekte ediyoruz. Bunu mutlaka bilmemiz lazım. Peki bizim enjekte ettiğimiz hücre sayısı mı önemli yoksa niteliği mi önemli? Burada kesinlikle hücrelerin niteliği önemli. Çünkü bizim penis içerisine gönderdiğimiz hücre sayısı yüz doksan milyon, iki yüz milyon olabilir. Ama bunların hepsi lenfosit olabilir. Hepsi makrofaj olabilir. Ya da e, farklı istemediğimiz hücreler olabilir. Gereksiz, yetersiz hücreler olabilir. Bizim oraya göndermek istediğimiz hücreler çoğunlukla mezenkimal hücreler. Çünkü mezenkimal hücreler, parakrin etkisi yüksek olan hücreler. Bunu üzerine basa basa söylemek istiyorum. Çünkü bu gerçekten önemli. Karın içerisinden ya da pubik bölgeden yağ alarak yaptığımız kök hücre yöntemine biz stromal vasküler fraksiyon diyoruz. S V F diye de kısaltıyoruz. Ve bu konuyla ilgili ufak bir çalışma paylaşmak istiyorum sizinle. iki bin on altı yılında yapılmış bir çalışma. En azından tedaviden ne beklediğinizi bilmeniz gerekiyor. Bu çalışma kırk yedi yaş ortalamasında olan hastalarda yapılmış. Yani hastalar otuz iki yaşla altmış beş yaş arasında diyebilirsiniz. Gerçekten düşük, gerçekten orta ve ağır dereceli sertleşme bozukluğu olan hastalar çalışmaya dahil edilmiş. Doppler ultrasonda, yani ultrasonla damar patolojisi olan hastalarda bu çalışma uygulanmış ki bana sertleşmeyle başvuran hastaların çoğunda damar patolojisi bu kadar belirgin değil. Ve bu hastaların hiçbirisinde gece ereksiyonu yokmuş. Yani hastalar ağır sertleşme sorunu olan hastalar olarak düşünülebilir. Ve bu hastalarda stromal vasküler fraksiyon işlemi uygulanmış ve hastaların çoğunda gece ereksiyonları geri dönmüş, sertleşme bozuklukları düzelmiş ve hastaların penetrasyonu, yani cinsel ilişkileri e, olumlu olarak etkilenmiş. Bir diğer çalışmada yine radikal prostat olan hastalarda uygulanmış stromal vasküler fraksiyon ki radikal prostat aslında bizim penise giden sinirleri prostat kanserini temizlerken istemeden de olsa e, zarar verebildiğimiz durumlarda durumlar olduğunda e, sertleşme bozukluğunun düzeltmesi en zor hasta popülasyonu. Radikal prostatektomi yapılmış hastalar. Çünkü penise giden sinirler artık yok.
Bu sebeple aslında kesinlikle protez önerdiğimiz hasta popülasyon radikal prostatektomi hastaları. Bu hastalarda yapılmış olan stromal vasküler fraksiyon işleminde idrarını tutabilen on beş hastanın sekizi, ki toplamda yirmi bir hasta dahil edilmiş bu çalışmaya, bu hastalardan sekizi cinsel ilişki için yeterli sertleşmeyi sağlayabilmiş. Ancak tabii ki bu kök hücre işlemi yapıldıktan sonraki altıncı ayda gerçekleşmiş ve e, bu işlemden işlem esnasında da hastalar ilaç kullanmışlar. Yani cinsel ilişkiye girebilmek için ilaç kullanmışlar kök hücreye ek olarak. Ancak popülasyon tabii ki işleme alınmadan önce ne ilaçla ne ilaçsız hiçbir şekilde cerrahi işlemde hiçbir şekilde ilişkiye giremiyormuş. Yani bu etki on iki aya kadar da sürmüş. Sonuç olarak biz kök hücrede rejeneratif etkiye bakıyoruz. Ve bu rejeneratif etki, yani hücrelerin iyileşmesi etkisi parakrin etkiye bağlı. Ve bu parakrin etki de direkt o bölgeye kök hücre enjekte etmektense açıkçası farklılaşma kapasitesi yüksek olan ve parakrin etkisi yüksek olan hücrelerin gönderilmesiyle ilişkili. Çünkü yapılan çalışmalarda o bölgeye kök hücre de gönderseniz ya da gerçekten kök hücreleri alıp o bölgeye gönderseniz kök hücrelerin orada kalmadığı yönünde, akciğer ya da beyne dağıldığı yönünde. Aslında esas planladığımız şey o bölgede bir parti düzenlemek ve bu partinin davetiyesi olarak da parakrin etkiyi kullanmak. Çünkü ne kadar fazla parakrin etki olursa o bölgeye yenileşme, yenilenme kapasitesi yüksek yüksek hücreleri çağıran bilet olursa o bölgedeki yapımın, o bölgedeki yenilenmenin o kadar fazla olacağını biliyoruz. Kök hücreyi penis şok dalga tedavisiyle birlikte çoğunlukla uyguluyoruz. Ancak şu an deneysel bir tedavi olduğu için optimal doz, dozların sıklığı konusunda tam olarak bir fikir birliği yok. Ancak eğer penis protezi önerilmişse, protez operasyonu öncesinde son bir tedavi denemek istiyorsanız kök hücre denenebilir. Ve bu denenen kök hücrenin işlem yapıldıktan sonra bir yıla kadar etkili olma ihtimali bulunmakta. Teşekkür ederim.